Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört saatlerimiz on dokuz sıfır sıfır. Bugün özellikle altın tarafında hareketli günler yaşadık. Hareketli bir gün yaşadık diyebiliriz. Hem kapalı çarşı olsun hem Kuyumcu Kent tarafı olsun. Genel itibariyle alma yönünde tabii ki bir hareketlilik vardı. Bu da tabii ki gram altının yükselecek, özellikle ivmesini bekleyen tarafın daha fazla olduğunu bize gösteriyor. Bunun yanı sıra da yine takipçilerden gelenler vardı. Hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Daha önce e, gönlünü kalbini kırdığını düşündüğüm e, Türk Telekom'da çalışan abi var. İsim hafızam kötü olduğu için söyleyemiyorum. Değerli, kıymetli bir abim. Kendisiyle e, tekrardan geldi. Görüşme, konuşma şansımız oldu. Yanlış anlaşılma olmuş, onu söyleyeyim. E, yorum yazmıştı. Siz de sonradan desteklerinizi esirgemediniz. Benim samimiyetime inananlar zaten biliyor beni ve geliyorlar. Eşiyle de gelecek. E, onunla da beraber konuşacağız, sohbet edeceğiz hepimiz. Öyle söyleyeyim. Öyle bir söz aldım. E, yani önemli, önemli olan gönül kırmamak, gönül yapmak. E, o konuda ben üzdüm, üzüldüğümü de düşündüm. O yüzden de en azından şu an orta yolunu bulduk. E, tekrardan memnun ettiğimi düşünüyorum. Zaten yorumlardan kendisi de görürse e, videoyu izlediğini, takip ettiğini düşünüyorum. Cevap verir. Hepinize çok çok teşekkür ederim. E, bu, bu şekilde iletişimde olduğumuz zaman beni daha çok mutlu ediyor bu durumlar. E, daima da hep böyle iletişimde kalacağımızı düşünüyorum. Çünkü bir aile gibi olduğumuzu düşünüyorum YouTube'da. Özellikle ben karşımda sanki hepiniz birer birer varmışsınız gibi sohbet etmeye, bazı şeyleri anlatmaya, doğru bildiklerimi anlatmaya ve memnun olduklarımı anlatmaya çalışıyorum. Ve daima da böyle olacağımı hep iletmeye çalışıyorum. Gelelim piyasalarla alakalı genel duruma. Dolar T L yatay yükseliş dediğimiz seyrini devam ettirmekte. Tabii ki bugün önemli beklediğimiz bir açıklama vardı. Faiz kararı saat ikide Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını verdi. Ve bu bağlamda özellikle beklenti üzerine gerçekleşen bir faiz kararı olduk. Fakat faiz kararından sonra yapılacak açıklamalar önemliydi. Artık çünkü eskiden ne faiz kararı çıkacak tahmin edemiyorduk. En azından artık faiz kararını tahmin edebilir olduk. E, ve aynı zamanda bundan sonraki konuşmalar yön verici olursa daha da iyi olabileceğini piyasalar için gördük. E, F E D bu konuda, Amerika bu konuda çok çok başarılı. E, özellikle güvercin, şahin gibi konuşmalar yaparak piyasalara çok güzel yön veriyordu. Bu bağlamda Türkiye'de şu an için o yolda gidiyor gibi en azından biraz olsun söylemleriyle diyebilirim. Ee, enflasyonla alakalı açıklamalar oldu. Ne gibi bundan sonraki adımlar atılabileceğiyle alakalı açıklamalar oldu. En azından gıda enflasyonunu gördüklerini anladık. Gıda enflasyonunun yüksek seviyeden devam ettiğinin açıklaması yapıldı. Bu önemli bir durum. Dün itibariyle özellikle belirtiyordum marketlerdeki durumu. E, hepimizin gördüğü alışverişle alakalı, yani bir ürünün ertesi günü tekrardan e, aynı fiyattan bulamamamız veyahut da bir ürünün farklı gramajda farklı fiyatlarda olması gibi enteresan enteresan durumları yaşar hale geldik. Yani bu durumun çözülmesi için artık bir adım atılması gerektiğini hep e, daima söylüyorduk. Yani çözüm için bir şey değil, en azından hata veyahut da problemin olduğunu görebiliyoruz. En azından görebildik, görebilme derecesine gelmişiz. Onu anladık. O mutluluk verici, düşünün. Ona mutlu olan haldeyiz şu an için. Ve enflasyonla alakalı e, söylemleri açıklayacağız, buradan dile getireceğiz. Piyasalarla alakalı durumu, dolar T L, euro T L, sterlin T L, tabii ki gram altın, ons altının gidişatı ve aynı zamanda borsamız, kripto Paralarla alakalı detaylı bilgi aktarımı olacak. Ee, şöyle ki hemen veriye geçelim aslında. Sabit tutma yönünde yüzde kırk beşte veri e, sabit e, faiz açıklaması gerçekleşti. Buradaki yapılan açıklamalardan önemli olan notları özellikle iletmeye çalışacağım size arkadaşlar. Ee, şöyle ki kurul politika faizinin mevcut seviyesinin aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana kadar, yani enflasyonda belirli bir düşüş sağlanana kadar bu faiz oranında devam edeceğini iletiyor dedi. Öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sürdürüleceğini değerlendirmiştir dedi. Yani yüzde kırk beşte biz devam edeceğiz. Sabit tutmada devam edeceğiz bundan sonraki solukta. Ve dedi ki enflasyon görünümünde belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda, yani enflasyonda daha yüksek bir çıkış, yüzde otuz altının üstü seviyesinde bir e, enflasyon özellikle beklentisi içerisine girersek ki e, bakıldığı zaman TÜİK'e göre e, bile gireceğimizi düşünüyorum. E, parasal sıkılaşma, yani para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır dedi. Yani bu bağlamda özellikle önümüzde iki kurşunumuz daha var. Evet, seçimden sonra belki bunu yapma opsiyonumuz olur dedi. Seçimden önce bir faiz kararları daha olacak. Muhtemelen o faiz kararları da sabit tutma yönünde, fakat seçimden sonra artık o konuda hiç kimse hiçbir şey söyleyemez. Ee, seçilen seçildi, iş bitti. Bundan üç buçuk sene sonra artık e, bazı şeylerin tekrar gelişmesi için konuşacağız. Ne yazık ki diyorum. Çünkü seçimler geçtikten sonra üç buçuk sene biter olay. E, dört sene aslında biliyorsunuz ama yarım dönemlik artık yine konuşmalar olacağı için, yarım dönemde neler yapılabilir diye konuşulacağı için üç buçuk sene diyorum. E, bu durumda üç buçuk sene ki durumda muhtemelen e, işte bizi karşılayacak olan bir faiz artışı, bizi karşılayacak olan vergiler, bizi karşılayacak olan e, özellikle farklı farklı e, bizim için olacak gider grupları olacak gibi duruyor. Ö T V gibi, K D V gibi. Bunları özellikle e, karşımızda olacağını düşünelim ve almamız gerekenleri baştan söyleyeyim, videonun başından daha söyleyeyim. Beyaz eşyadır, e, alınması gereken büyük parçadır. Alınması gerektiği tarafında bastıra bastıra söylemeye çalışıyorum. Beklentilerimiz kredi kartıyla alakalı bir yapı, acaba bir yaptırım olacak mı? Faiz oranı yükseltme veyahut da kredi taksiti azaltma e, veyahut da e, işte nakit çekimiyle alakalı problemler vesaire falan bir açıklama olacak mı? O tarafta herhangi bir açıklama olmadı. Muhtemelen seçim öncesi yine hediyeler bize bunlar. Seçim öncesinde bu tarz açıklamalar yapmayarak e, seçimle alakalı yine hazırlık sürecinde olduğunu, hafif bir geçiş sürecinde olduğumuzu bize gösterilmekte. Seçimden sonra bırakılmış olan bir kredi kartı kanunları olabilir. Kredi kartı kararları olabilir. Bunu da özellikle belirtmemiz lazım. Yani almamız gerekenleri, taksitlendirmemiz gerekenleri bize şu an için bir daha fırsat, bir daha önümüze gelmiş olduğunu görebiliyoruz. Ki e, Dünkü, bu iki günkü önceki videomda işte fırsatlar bitmez diye bir başlık atmıştım. Hatırlarsınız daima bu tarz biz elimizden geldiğince doğruları görüp yapmamız gerekenleri planlamamız gerektiğini önden ileteceğiz birbirimize. E, durum bu arkadaşlar. E, burada umarım anlaşılmıştır. Yani sıkılaştırma olabileceğini, iki kurşunların olduğunu, fakat seçimden sonra olabileceğini, seçimden sonra ekstra yüklerin gelebileceğini, o yüklere katlanacak olan da kimin? Tabii ki halkın olacağını anlamış bulunuyoruz ve bu bağlamda özellikle yapmamız gereken, atmamız gereken adımları kaçırmadan yapmamız lazım. Bunu da söyleyeyim, özellikle belirteyim istedim. Gelelim e, bunun dışındaki piyasayla alakalı duruma. Dolar T L daha öncesinde bir fiyatlama gerçekleştirmişti bunu. Fakat e, yatay yükseliş dediğimiz seyrinde devam ettirdi diyebilirim. Dün otuz bir üç yüz, bugün otuz bir iki yüz elliden devam etmekte. Bugün ta- tabii ki bir durulması söz konusu fakat yine yükselişini sürdürecek ivmesini bize gösteriyor. Yukarı yönlü gevşemesini devam ettirecek gibi gösteriyor. Bu hafta otuz bir beş yüz civarından kapatacak bir dolar T L beklentisi içerisindeyim. Euro T L otuz üç yedi yüz otuz, bir miktar orada da bir gevşeme olduğunu otuz üç sekiz yüzlerden küçük bir miktarda olsa artık otuz dört lira dayamış bir Euro T L görmekteyiz. Sterlin otuz dokuz dört yüz altmış, otuz dokuz altı yüzlere geleceğimizi düşünmekteyim ne yazık ki. Ons altın iki bin otuzdan iki bin yirmi üç seyrine devam etti. F E D tutanaklarından pek olumsuz bir şey çıkmadı. Evet, açıklamalar yine şahin yönündeydi bir kısım. Fakat ona rağmen e, ons altın olumsuz bir şekilde etkilenmedi. iki bin bandına kadar gevşemedi. iki bin yirmi bandından gezdiğini görmekteyiz. Gram altın T L iki bin yüz on iki ile fiyatlandığını görüyoruz. Burada dolar T L destekli tabii ki dik duruşunu sürdürüyor. Çeyrek altın alış üç bin dört yüz otuz yedi, satış üç bin beş yüz on altı, yarım altın altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz alış, yedi bin yirmi yedi satış, tam altın on üç bin altı yüz elli beş alış, on dört bin satış ve ata lirası on dört bin on iki alış, on dört bin üç yüz kırk yedi satış şeklinde ziynet gruplarında fark hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, özellikle ziynet grupları için olumsuz düşüncem alış satışının yapılmaması gerektiğimiz süreçte olduğumuzu iletmeden e, size e, videoyu kapatmak istemiyorum. Özellikle bunu, bu detayı söylemeden geçmek istemiyorum. E, gram altın, has altın, çekil altın, kesme altın dediğimiz altınların daha mantıklı olduğunu şu an için gözükmekte. Gelelim borsamıza. Yarım puanlık bir artışla son anda yarım puanlık bir artışa eksiyle bir miktar gidiyordu satış. Daha sonrasında e, bir miktar yarım puanlık alışlarla dokuz bin üç yüz kırk yedi sınırından kapattığını görmekteyiz. Burada e, azalan ve artanlara özellikle baktığımız zaman BIST yüz içerisinde bankalar tarafında bir düşüşün olduğunu görmekteyiz. Miye Teknoloji'de bir ufak özellikle geri çekilme olduğunu görmekteyiz. Parakendelerde hızlı bir yükseliş olmuştu Şok Market, BİM, onlarda bir küçük düşüşün olduğunu görmekteyiz. Tüpraş'ta yine e, yatay seyir, yatay düşüşün olduğunu söyleyebiliriz. Tüpraş endeksin altında çok düşük kaldı. Şişecam gibi, Kozal gibi şirketlerin, Arçelik gibi şirketlerin endeksin altında kaldığını görmekteyiz. Artılara baktığımız zaman bugün özellikle pozitif süreçte devam edenlere şöyle ki Vestel Elektronik perakende sektöründe artı beşten yola devam eden ender şirketlerden C V Enerji üç dört gündür eksiyle gidiyordu. Yine üç yüz otuz ortalamanın üstüne çıktığını Artı üç buçuktan yola devam ettiğini gösteriyor bize. Koç grubu içerisinden Türk Traktör'ün kıymetli, Aselsan'ın kıymetli. Aselsan artık altmışın üzerinden seyrediyor, altmış iki kırk. İşte Şişecam'dan, Kozal'dan da bunları bekliyoruz özellikle. Bir atak bekliyoruz. Aselsan da geride kalmıştı çünkü. Kontrolmatik de üç yüzün üzerine attığını görmekteyiz. iki yüz ellilerde geziyordu. Son attığı kapla beraber artık üç yüzün üzerine çıktığımızı görmekteyiz. E, borsamız için olumsuz bir durumu iletemeyiz. Olumlu pozitif süreçteyiz. E, özellikle bunu söylemek gerekiyor. E, enerji tarafında yine olumlu pozitif süreçteyiz. E, burada bir alım fırsatı vereceğim düşünüyorum seçimden önce. Borsanın özellikle burada e, net bir şekilde durmamız lazım. E, gelebileceğini özellikle buna hazırlıklı bir şekilde durmamız lazım. Fakat orta ve uzun vadede zaten hedefimiz belli. on bin iki yüz, on iki bin dört yüz ve beklediğim endeksin üstü gelirse de bir limitim var. Özellikle bir hedefim var gelirse orada da beklediğim hedef daha yüksek seviyeler. Bunu da e, o seviyeyi geçtikten sonra ileteceğimi söylemek isterim. Borsa tarafında da durumlar bunlar arkadaşlar. Astor Enerji'ye de bakayım son. Çünkü onu da çok merak eden oluyor. yüz yirmi üç nokta otuz. Astor Enerji endeksin altında kalmış aslında şirketler arasında. Daha fazla değerlenmesini beklediğimiz şirketler arasında sayabiliriz. Kriptoya baktığımız zaman elli bir bin yedi yüz on altı yatay seyirden devam ediyor. Yine Ethereum'da benzer bir durum. üç binin altında iki bin dokuz yüz seksen altı. Burada özellikle söyleyebileceğimiz e, kripto tarafında e, yatay seyrin devam edebileceğim, geri çekilmenin Asya piyasası açıldıktan sonra olacağını düşünüyordum. Ben yine hala geri çekilme bekliyorum. Özellikle Bitcoin, Ethereum ve altcoin'ler tarafında. E, bu beklentimi ne zaman karşılar? Muhtemelen Mart ortası gibi karşılayacağını düşünüyorum. Mart'ın ortasına kadarki süreçte e, izleyip göreceğiz. iki bin yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş Ocak'a kadar zaten bu sepetime sahip çıkacağım kripto tarafında. Bunu da her daim iletmeye çalışıyorum. Ve Amerikan borsaları tarafında, Nvidia tarafında bilanço karlar açıklandı. Güzel geldi. Ben özellikle Amerika'nın işte neden sen elindeki Amerika borsalarındaki şirketlere yani sattın diye söylüyorsunuz arkadaşlar, soruyorsunuz. Ben Amerika borsalarındaki Midas'taki hesabımdaki e, almış olduğum sepetimi satmıyorum. Oradaki kar realizasyonu gerçekleştirmedim. Bunu söyledim. Benim sattıklarım arkadaşlar fonlar tarafında A F T, G U H, Y A I gibi yabancı hisse senetlerinin içerisinde olan fonlarda zaten güzel bir karlılık vardı. Ben alt limitim çok düşüktü, ortalamam düşüktü. Orada bir kar realizasyonu gerçekleştirdim. Hem bir Amerika'nın özellikle e, Çin'in, Japonya'nın, Almanya'nın gibi resesyon sürecine gireceğini düşündüğüm, yani o yavaşlamayı hissedeceğini düşündüğüm ve borsalarda bir düşüşün beklediğim Amerika tarafında. O yüzden bir kar realizasyonu. İki, ben özellikle e, seçimden sonraki e, özellikle seçimden sonraki süreçte dijitale gelebilecek olan bir vergiyi düşündüğüm için dijitaldeki varlıklarımı azaltmaya dayalı, fizikiye daha çok geçmeye dayalı hareketlerde bulundum. Benim düşüncem bu yönde. Daha çok fiziki ağırlıklı hareket ediyorum. Kripto tarafında bir miktar, fon tarafında bir miktar yatırımım var. Amerikan borsaları tarafındaki zaten ömürlük e, bir sepetim duruyor. Ekleme kolay kolay gerçekleştirmiyorum. Çok dipten topladığım varlıklar var. Onlarla yola devam ediyorum. Onları da satmıyorum. Genel durum bu şekilde. Elimden geldiğince fiziki tarafa yatırımlarımı gerçekleştiriyorum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Destekleriniz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Yolu düşenleri görmekten, özellikle gelmenizden çok çok mutlu oluyorum. Bugün gelenlere de ilettim. Özellikle söyleyeyim.
Videomun başında da zaten bunu anlattım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Bazen geç dönüş yapabiliyorum, bazen yapamıyorum. Ee, kısa kısa videolarla bilgilendirme videolarım oluyor. Onlar da özellikle iletmemi istediğiniz konular olursa yine çekip de iletirim size arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Yarın inşallah görüşmek üzere arkadaşlar.